Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Tedi Temmuz ayına özel. İnternet ve mağazalarda geçerli olacak aktüel ürünleri inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk birkaç ürünümüz arkadaşlar Paşabahçe'den gelecek, dokuz Temmuz'dan itibaren geçerli olacak. bin beş yüz cc cam kapaklı plastik kavanozlar on lira. Paşabahçe'den yine altılı cam kase set var. Kaseler on iki santim, altılı fiyatı on beş lira. Paşabahçe cam kayık tabak otuz iki santim on beş lira. Oval kristal cam kaselerde Paşabahçe'den yirmi dört santim otuz lira. İkili cam yağlık sirkeliklerde dokuz Temmuz'dan itibaren Tedi'lerde olacak. beş yüz C C'den iki tane otuz lira. Altılı kahve yanı su bardak takımı on lira. Kapaklı borcam tencereler iki bin yüz C C plastik kapaklı otuz lira. Borcam baton kek kalıpları yine Paşabahçe'den otuz bir santim yirmi beş lira. iki bin beş yüz C C cam kavanozlar var metal kapaklı otuz lira. Glass for You'dan da on iki parça çay seti olacak yirmi lira. Şimdiki ürünlerde Temmuz ayı boyunca şu an dahil geçerli arkadaşlar. Onlu desenli konserve kavanoz kapakları sekiz lira. Kek kalıpları olacak metal teksten kelepçeli yirmi altı santim elli lira. Çelik çırpma kapları yirmi dört santim seçenekleriyle yirmi lira. Kristal cam şekerlikler olacak yine yirmi lira. Emaye çaydanlık çeşitleri var. bin üç yüz mililitre demliği, iki bin beş yüz mililitrede su kapasitesi, fiyatı yüz seksen lira. Hasır saksılar olacak on altı santim on beş santim otuz beş lira. Çok amaçlı hasır sepetler de var otuz dört santim yirmi bir lira. Yine Paşabahçe'den meşrubat bardak takımı var. Üçlü yeşil on lira. Bambu kapaklı ve kaşıklı cam kupalar dört yüz elli mililitrelik otuz beş lira. Saplı çelik süzgeçler yirmi iki santim çapında otuz lira. Borosilikat cam çaydanlıklar olacak, her biri yüz lira. Altılı ayaklı meşrubat bardak takımları var. Renkli ürünler altmış lira. Üç ayaklı kovalı metal çiçeklik var. Ayaklık boyu otuz üç santim, saksı çapı on altı santim, fiyatı da kırk lira. on iki parça porselen tabaklı çay takımı altı kişilik altmış lira. Salata kurutucu çeşitleri de olacak. Plastik ürünler yirmi lira. dört katlı metal sebzeliklerde Tedi'de kırk bir santime seksen dört santim kırk lira. Dörtlü bambu seramik kahvaltılık takımı var arkadaşlar. Fiyatı elli lira. Bambu kesme tahtaları da olacak yirmi beş lira. Porselen fırın tencereleri var. on beş santim on beş santim ürünler yirmi altı lira. Mehtap'tan ikili teflon tava set. Biri yirmi, diğeri yirmi dört santim. Toplam fiyat elli lira. Göbekli granit kek kalıpları yirmi altı santim elli lira. Kulplu çelik süzgeçler de var yirmi iki santim kırk lira. Plaj çantası çeşitleri olacak desen desen her biri kırk lira.
Mini hurçlar var farklı renklerde kırk santime kırk beş santim on altı lira. Mega yorgan hurçları da olacak seksen santim altmış santim yirmi üç lira. altı litrelik çöp kovası çeşitleri olacak plastik ürünler on altı lira. Ayarlanabilir askılı organizer çeşitleri de on altı lira. Runner'lı masa örtüleri gelecek yüz kırk santime yüz kırk santim. Runner ölçüsü de yüz yirmi santime yirmi beş santim. Fiyatı da kırk lira. Hasır televizyon örtüleri yüz otuz santime yüz elli santim yirmi lira. Bitki çayı demlikleri var. Cam ürünler metal süzgeçli yedi yüz mililitrelik otuz lira. Mermer desenli kesim panoları otuz santime yirmi santim on altı lira. Çelik termos mataralarda olacak yedi yüz on mililitrelik farklı renkleri de var altmış lira. Evet arkadaşlar, Tedi'de Temmuz bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.